Evet arkadaşlar, ultra etkili de Çiğdem'in yağ sökücüleri 21 25 kuruş arkadaşlar. Çeşitleri var. Bakın 54,90 Çifinki bulaşık deterjanlarından Vernel'lere, bulaşık deterjanları o tarafta arkadaşlar. Hepsinin fiyatı burada. Yaklaştıracağım size kamerayı. Vernel arkadaşlar 56 556 500. Çiğdem'in 1,5 litrelik yumuşatıcılar arkadaşlar 79 lira. Bunlar da Peros'un 79,90 yumuşatıcılar arkadaşlar. Acının yumuşatıcıları da burada arkadaşlar, lavantalı var bakın 71 TL'ymiş. Çiğdem'in 29 TL. Banyo çamaşır suları arkadaşlar 39 lira. Damos 39 lira. Bakın arkadaşlar. Domestoslar burada. Aspirin. Evet arkadaşlar. Fiyatlar hepsi de üstünde. Burada leke çıkarıcı var 56, 52 TL. Mavi güçler 69 75 lira. Evet, yumuşatıcılara gelelim. Yumuşatıcılarda evet Persil'inkiler var 152 TL arkadaşlar. Borcoslar var. Çiğdem ürünleri ucuz arkadaşlar. Öbürleri 40 90, Çiğdem'inki 25 23 75 TL arkadaşlar. Ama matiklere bakalım. 152 TL. Evet. Konsantre çamaşır yumuşatıcısı 56 500. Evet arkadaşlar, bu şekilde fiyatlar.
Bulaşık deterjanları çok pahalı arkadaşlar. Bulaşık deterjanları 500 TL. Onlusu 500 TL. Bakın 100, yüzlüsü limonlu. Hepsi bir arada 513 TL arkadaşlar bunların fiyatları da. Evet, bunun 195 lira arkadaşlar fiyatı ama ben bundan aldım, memnun değilim. Yani siz de bundan almayın. Memnun değilim ben bunun fiyatını uygun diye aldım arkadaşlar. Yanlışlık yaptım. Her zaman bundan kullanıyordum. Yani fazla veriyorsun ama verdiğine değiyor. Bunu kullandığım zaman tabaklarınız güzel temizlenmiyor. Yani başka bir şeyler de koymaz gerekiyor içine. O yüzden memnun kalmadım bunun fiyat şeyinden, deterjanlarından. Bunlar da evet, kaç tane var bunun içinde arkadaşlar bakayım. Göremedim, yazmıyor herhalde. Evet, pardon, 80. Bakın 515 TL yazıyor da. 80 tane varmış. 515'e daha uyguna geliyor arkadaşlar. Bence 100 tane var. Evet.